Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum yay burcu. Sevgili yay burcu olanlar, yükselen burcu yay burcu olanlar, isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hadi geçelim fincanımızın dışına. Sevgili yay burcu olanlar, yükselen burcu yay olanlar. Evet, dışarıda akıp giden bir zaman var. Sen de bunun farkındasın. Beklediğin bir haber var. Haber sana nasipli, kısmetli bir şekilde yavaş yavaş gelecek. Şimdi bu çok belirgin olmadığı için yorumlamayacağım. Bir tane rakam çıkmıştı zaten. Ee, daha sonrasında yorumlarım. Ve sen bu aralar hayatını, her şeyi dışarıdaki bir göz gibi yorumluyorsun. Birazcık e, çevrendeki kötü gözlerden uzaklaşmakta fayda var. Çünkü e, negatif, işte kötü yorum yapıyorlar ve bu çevren seni çok fazla tedirgin ediyor. Kendin gibi davranamıyorsun çevren yüzünden. Gözyaşlarım var. Seni çok fazla yıpratmışlar. Seni çok fazla kırıp çok fazla incitmişler sevgili yay. Kendinde kusur aramayı ama bir kenara bırakmalısın. Kötü olan daima kötüdür. Ee, sen e, sorun ben miyim, bende mi diye düşünmekten vazgeç. Kesinlikle sen değilsin. Bazı insanlar kötü olmayı kendi hayatlarında güzel bir yermiş gibi görüyorlar. Şimdi hemen ben şurada göstermek istiyorum. Netleyeceğim. Bakalım benim kadar net görecek misin? Hemen şöyle göstermek istiyorum ki netleyemedim. Bir saniye. Şimdi şurada bir beş rakamı var. Göreceksin. Beşli bir vakitte güzel haberlerin gelecek sevgili yay. İstediğin, seni rahatlatan ferah bir haberden bahsediyorum. Öyle kala kalmışsın, fincanı görüyorsun zaten. O kadar çok dolusun ki hani kime ne anlatayım ya, kime ne söyleyeyim demişsin. Çok fazla insanların üstüne düşüp onlara çok fazla titremişsin. Beşli rakam senin için çok önemli. Her yerde beş rakamını görebilirsin. Öyle söyleyeyim sana. Bir saniye hemen şu ışığı ayarlayıp geliyorum.
Evet, geldim. Evet, devam edelim. Hayatın her alanında sen artık netlik istiyorsun. Sana bir veren bir kişi bir değer mi veriyor? Sen de ona bir değer ver. Bak, hep beş rakamı var. Beşli bir vakit senin için önemli. Hayatındaki e, netlikleri artık sen destekleyip ortaya koyacaksın. Kendi ben netliğimi de bulurum, güzelliği de bulurum demişsin. Parasal olarak ise kimseye muhtaç olmak istemiyorsun. Sırtında parasal konularla, iş, kariyerle ilgili bir fazla o kadar çok yük var ki o yükü bir kenara atsan rahatlayacaksın. Ee, yollarım var ama bu yollara gidip yani gitsem mi gelsem mi çok kararsızsın bu yollar için. Şimdi aktif bir döneme hazır ol. Nasıl yani diyeceksin. Benim gibi hemen göstermem lazım onu kaybetmeden burada hemen. Şimdi şuraya doğru yirmi beş rakamı. iki ve beş rakamı burada. Onu ben büyütürüm. yirmi beş gün içerisinde o hüzünlü, yani melankoli, sıkıntılı dönem bitiyor. Tamam mı? Sevgili yay, aktif bir döneme giriyorsun. Yani insanlarla bir araya geleceksin, kalabalık ortamlara gireceksin. Aman dikkat. Gözler üzerinde olacak. Ee, insanlar seni her zaman izliyorlar bir şekilde, öyle ya da böyle. Birine destek olabilirsin. Maddi, manevi, ya ben buna yardım edeyim, destek edeyim dediğim birisi olabilir. Ee, iş, kariyer olarak da isteklerin var ama yükseleceksin. Birazcık vakit. Nasıl yani? Şu aralar teklifler gelebilir ama bunları retro bittikten sonra değerlendir. Ee, insanlar zaten senin ne kadar aktif, çalışkan, işinin gücünün erbabı olduğunu biliyorlar. Ee, ama herkese güvenmemekte fayda var. Ben kendi kendime güveniyorum diyeceksin. Evet, en güzeli zaten. Sen adımlarını sağlam at yeter sevgili yay. Bununla birlikte şimdi devam ediyorum. Aydınlanma, ferahlama sürecim var. Dengeler yerine oturacak. Bir adalet istiyorsun, bir terazi çıkmış. Dengelensin her şey istiyorsun. Dengeler, eşitlik artık yerine oturuyor. İstersen buna adalet iyi ya da kötü yerini buluyor de. İstiyorsan e, işte zaten olacağı belliydi de. Evet, sana vaat edilen bir söz olmadığında kesinlikle böyle var ya, e, karşındaki insana artık kin gütmek mi dersin, sinirlenmek mi dersin, hani yani böyle e, onu gırtlaklayasın geliyor. Ya madem ki tutamayacaksın, o sözü de yaparız ederiz gibi muhabbetler yapma diyorsun. Hayatındaki güzel şeylerin olmasını artık bir an önce istiyorsun. Sabrın kalmamış, tükenmişsin. İş, kariyer olarak yeni adımların var. Evet, çok karanlık, çok bunalımlı gibi gözüküyor fincan ama bunun sebebi kafandaki o işler. Ay ben bunu da yapayım, ay ben bunu da düzelteyim, düze çıkayım. Ee, o kadar çok istiyorsun ki zihnin çok dağınık. Hani zihnini bir an önce toparlaman lazım.
Ve bununla birlikte ikili ilişkilerde bir kopukluk söz konusu. Yani bir iletişimsel, işte bunu dedim, bunu yapamadım gibi bir ee, ne diyeyim gerilimli bir kopukluk olabilir. Dikkat et. Çünkü kafan çok dağınık, çok fazla dolu. Bunu atman gerekiyor. Neyi nasıl yapacağını kendin biliyorsun ama yorulmuşsun. Sevgi olarak da çok fazla dediğim gibi kırılıp incindiğin için hayal kırıklığına uğramışsın ve bu hani aslında senin çok fazla değer vermenden kaynaklıymış. Nasıl yani diyeceksin. E sen şimdi ee, soytarıyı kral edersen en basit örneği bu. O yüzden e, sen hayal kırıklığına uğrarsın. Gözünde çok fazla büyütmüşsün karşındaki insanı. Yanlış anlaşılmışsın, yanlış anlamışsın. Kimse de bunları düzeltmek istememiş. Sen ne kadar çırpınırsan çırpın bir şeyler havada kalmış. Para giriş çıkışları söz konusu sevgili yay. Gelelim tabağımıza. Oy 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 atacaksın ya. Hep böyle kalacak değil ya. Bak sıkıntılar patır patır döküldü. Ailevi konular seni çok darlayıp bunalttığı bir konu feraha, en çok da parasal bir konu feraha doğru gidecek ama birilerinin de tabii ki desteğini almak istiyorsun. İsteğin, dileğin çok karamsar olmayacak ya imkansız gibi gözükse de birazcık e, durağan. Daha sonra zaten sen dediğim gibi işinin ehli bir insansın. Onu netliğe doğru götüreceksin. Yüzleşmeler var, insanlarla konuşmalar var. Şaşırtacak seni insanlar. Ya her zaman aynılar ya. Hiç şaşırmıyorum. Ne kaybetmişsen iyilikten kaybetmişsin ama e, bu iyilikten tabii ki kazanacağın zamanlarda gelecek. Güç istiyorsun. Birilerinden üstün olmak amacın değil. Sadece bulunduğun konumda hak ettiğin şekilde yaşamak istiyorsun. Ki buna da son derece hakkın var. Evet sevgili yaylar, yükselen burcu yay burcu olanlar, sizler için kahve falım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Sevgili dostlar, dört otuz Ağustos arasında Merkür Retrosu var. Astrologlar yeni başlangıçlar yapmanızı tavsiye etmezler. Bir şeyler yavaşlar, ağırlar, ilerlemez. Retro bittikten sonra başlangıç yapmanızı tavsiye ederler. Ben de tavsiye ediyorum. O yüzden bir şeylere acele etmeyin. Kendinizi toparlayın. Her şeyin iyi ve güzele gittiğini siz de fark edeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.